Ramazan ayında sosyal yardım hizmetlerini devam ettiren Elazığ Belediyesi, Elazığ'daki çölyak hastası vatandaşlara glutensiz gıda kolisi oluşturarak evlerine gönderdi.
ELAZIĞ Belediyesi vatandaşların ihtiyaçları doğrultusunda sosyal belediyecilik alanında çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Elazığ Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü ekipleri Ramazan ayında vatandaşlar için başlattığı gıda kolisi dağıtımlarının yanı sıra çölyak hastaları için de uzman ekipler eşliğinde gıda kolisi oluşturdu. ELAZIĞ Belediyesi, Elazığ Çölyak ve Glutensiz Beslenme Derneği'ne başvuru yapan çölyak hastaları için içerisinde makarnadan una, çikolatadan kadayıfa kadar birçok glutensiz ürünün yer aldığı kolileri çölyak hastalarının evlerine kadar ulaştırdı. Glutensiz ürünlere ulaşmakta büyük sıkıntı yaşadıklarını ifade eden aileler bayramda çocuklarının yanında olan ve onları düşünerek gıda kolisi oluşturan Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na teşekkür ettiler.